Polis Isparta ve Burdur'da silah kaçakçılarına operasyon düzenledi. 10 farklı adrese eş zamanlı baskın yapan polis çok sayıda ruhsatsız tabanca ve tüfek ele geçirdi. 17 şüpheli gözaltına alındı. Konya'daki operasyonda yakalanan silah kaçakçısının evi cephaneliği aratmadı.
Derin dondurucu, çekmece, sokak. Polis baktığı her yerde silah ve mermi buldu. Eş zamanlı baskınlarda onlarca silah ve mühimmat ele geçirildi. Emniyet Müdürlüğü ekipleri Isparta ve Burdur'da silah kaçakçılarının önlenmesine yönelik çalışma başlattı. İki kentte belirlenen 10 adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Kapılar koçbaşıyla kırıldı, zanlılar kıskıvrak yakalandı. Yapılan aramalarda 9 ruhsatsız tabanca, 17 ruhsatsız tüfek, çok sayıda fişek ve şarjör ele geçirildi. Ayrıca silah yapımında kullanılan torna makinasıyla yüzlerce silah parçası ve uyuşturucu madde bulundu. Operasyonda gözaltına alınan 17 şüpheliden biri tutuklandı. Konya'da da operasyon vardı. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekipleri şüphe üzerine bir şahsın evine baskın yaptı.